Hacıbektaş ilçesinde bulunan Rıfat Kartal Huzurevi'nin kapatılacağı yönündeki haberler sonrasında Hacıbektaş Halk Platformu üyeleri Rıfat Kartal Huzurevi'nin önünde buluştu. Olay yerine Hacıbektaş Belediye Başkanı Ali Kaim de geldi. Bundan sonra yaşanan gelişmelere ilişkin olarak Başkan Kaim bir açıklama yaptı. Hacıbektaş Belediye Başkanı Ali Kaim yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: Dün gece, Hacıbektaş Halk Platformu'nun çağrısı üzerine duyarlı Hacıbektaş halkı, huzurevi önünde toplandı. Haberi duyar duymaz hemen huzurevi önüne gittim. Orada bulunan il müdürü ile görüştüm. Ellerindeki yazıyı göstererek, ertesi gün yaşlılarımızı taşıyacaklarını söyledi. Bunun üzerine dışarı çıkarak devletin yetkilileriyle bir görüşme yaptım. Sonrasında Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan ile görüşerek, dışarıda toplanan halkın kararlı olduğunu belirttim. Milletvekilimiz Emre Bey, sizi arayacağım, diyerek telefonu kapattı. Bir süre sonra tekrar arayarak, Bakan Hanım ve Vali Bey ile görüştüğünü, Hacıbektaş Huzurevi'nin kapatılmayacağını söyledi. Ben de telefonun mikrofonunu açarak, orada bulunan vatandaşlara milletvekilimizin söylediklerini dinlettim. Durumu kalabalığa anlattım ve böylece kitle olaysız şekilde dağıldı. Ardından Kaymakam Hanım beni iki kez arayarak verilen sözü teyit etti. Hacıbektaş halkının sağduyusu ve birlikteliği sayesinde süreç olaysız tamamlandı. Bu sürecin kavgasız, gürültüsüz sonuçlanması için Hacıbektaş halkına ve taleplerimize kayıtsız kalmayan Nevşehir Milletvekili Sayın Emre Çalışkan'a, Vali Bey'e, ilçe kaymakamımıza katkılarından dolayı teşekkür ederim. Dileğimiz, huzurevimizin sürekli açık kalmasıdır. Emeği geçenlerin emeğine sağlık, dedi.